Buraya kadarmış artık. Her şey bitti.
Ben bitti demeden bitmez.
Gece, şehrin ışıkları sönmüş, sokaklar sessizliğe bürünmüş. Ama sessizlik gerçek anlamda bir huzur değil. Çünkü karanlıkta kimliği belirsiz bir grup hareket ediyor. Onlar sıradan insanlar gibi görünür. Ama ellerinde taşıdıkları sırlar sessiz bir ordunun ipuçlarını verir. Gecenin adamları, kod adlarıyla bilinen, kimlikleri karanlıkta saklanan kişiler. Resmi belgelerde adları geçmez, fotoğrafları yoktur. Ama izleri şehirlerin ve devlet dairelerinin derinliklerinde hissedilir. Bir emirle harekete geçer, bir fısıltıyla kaybolurlar. Her adım bir plan, her hareket bir mesajdır. 1970'lerin Türkiye'sinde sokaklar sağ ve sol arasında bölünmüş, siyasi gerilim her köşeyi sarmıştı. Üniversite kapılarında silah sesleri yankılanıyor. Partilerin ofislerinde fısıltılar dolaşıyordu. Ama bazı olayların ardında kimse yoktu gibi görünüyordu. O boşlukta hareket edenler gecenin adamlarıydı. Onlar bir kaos yaratır, sonra yok olurdu. Görünmez bir el, halkın gözünün önünde olup bitenleri şekillendiriyordu. Kimi zaman bir istihbarat raporu, kimi zaman bir faili meçhul olay. Her satırda gizlenen bir talimat vardı. Her olayda bir planın izi. Ama kimse kimin kim olduğunu bilmiyordu. Ve her gece şehir yeni bir sessizlikle uyurken bu adamlar yeni görevlerine başlıyordu. Belki bir sokak kavgasını yönlendiriyorlar, belki bir derin devlet mekanizmasını test ediyorlardı. Ama kesin olan bir şey vardı. Hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Onlar yüzü olmayan savaşçılar, gölgenin içinde yürüyen casuslar ve sessizliğin hükümdarlarıydı. Adımlarının sesi yoktu.
Ama etkisi her yerde hissediliyordu. Gecenin adamları Türkiye'nin siyasi kaosu ve derin devlet iddiaları arasında sessizce dolaşırken bizler sadece geriye kalan ipuçlarını takip edebiliyoruz. Onları görmek mümkün değil. Ama bıraktıkları izler tarihin karanlık sayfalarında durmaksızın fısıldıyor. Belki her gece aynı kişiler değil ama her gece aynı amaç için çalışıyorlar. Ve her gece gizli güçler bir sonraki hamlesini planlıyor. Bu bölümde izleyici olarak siz de gecenin adamlarının peşine düşeceksiniz. Gölgelerde hareket eden, kimliğini asla açığa çıkarmayan ve görünmeyen bir ordunun izlerini takip edeceksiniz.